Evet, herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda bir ürün incelemeyeceğim. 18 Ekim tarihinde, yani dün Apple yeni bir lansman yaptı ve benim beklediğim bir lansmandı. Daha doğrusu iPhone'ların çıktığı lansmandan daha fazla beklediğim bir lansmandı. Bu videoda Apple'ı hem öveceğim hem gömeceğim. Böyle karışık olacak. Zaten benim kadar Apple'ı gömen bir içerik üreticisi yok sanıyorum ki. Yani fanboy değilim fakat tüm kullandığım ürünler Apple işte. Apple Watch kullanıyorum, telefonum var, bilgisayarım, bilgisayarlarımız daha doğrusu ofiste kullandığımız bilgisayarlar da Mac. Hani yoğun olarak kullanıp sevdiğim bir marka Apple ama çok şeyini de eleştiriyorum. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Apple tükürdüklerini fena bir şekilde yaladı. Onları tartışacağız zaten. Lansmanı izlemediyseniz kısa bir özet olacak. Her şeye ufak ufak değineceğim. Hızlıca geçeceğim. En sonunda fiyatları konuşacağız ve genel olarak düşüncelerimi söyleyeceğim. Öncelikle Apple Music'teki değişikliklerden bahsettiler. Bu bizi ilgilendirmiyor çünkü Türkiye'de geçerli değil. Ardından HomePod Mini'den bahsettiler. Farklı renkleri çıkmış. Renkler güzel bu arada, beğendim. Ama yine bu da bizi ilgilendirmiyor çünkü HomePod'un içindeki Siri'de Türkçe desteği yok. Zaten Türkiye'de satışı da yok. O yüzden onu da direkt geçiyorum. İlerleyen zamanlarda Türkçe desteği getirebilirler ve Türkiye'de de satışa açılabilir. Zaten geriye kalan bahsedebileceğimiz yeni MacBook Pro serisi ve AirPods 3. nesil. Ben lansmanı izlerken gerçekten şok oldum. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce bir çakma AirPods 3 incelemiştim. Daha çıkmadan. Çin'den getirtmiştim. Farklı bir tasarımdı işte. Normal AirPods'la AirPods Pro'yu böyle karıştırmışlar. Öyle bir tasarım yapmışlar. Neden şok olduğumu söyleyeyim. O videoyu izlemeyenler varsa yukarıda çıkacak, birebir aynısı çıktı. Yani o tasarım vesaire nasıl sızdırmışlar bilmiyorum. Çakma AirPods 3'ler yaklaşık 5-6 aydır piyasada var.
Fabrikadaki adam saati 1 dolara çalışıyor.
<laughs>
Araklamıştır, satmıştır onu. Çok basit yani.
Yani gerçi evet mantıklı. Çoğu şeyde mesela iPhone'larda da o çapraz kamera tasarımı falan çoktan böyle sızdırılmıştı ve herkesin beklediği gibi bir iPhone çıktı. Tabi bazı şeylerde yanılabiliyorlar ama AirPods 3'te abi her şey aynı. Tasarım aynı. Söylediğim gibi onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Zaten orijinalini alacağım. Bir de çakmasını kıyaslayacağım. O da ilerleyen zamanlarda gelecek. Şimdi yeni MacBook Pro ailesinden bahsedelim. Herkesin beklediği gibi 16 inç ve 14 inçlik versiyonlar geldi. Bu da tahmin edilmişti. 13-14 olacak diyordu herkes. 16 ve 14 olduğuna bakmayın. Ekran boyutları 16.2 ve 14.2 inç. Şimdi en başta Apple tükürdüğünü fena halde yaladı dedim. Evet, bunu neden dedim onu açıklayayım. Tam 5 yıldır MacBook'larda, yeni çıkan MacBook'larda SD kart slotu yok, HDMI yok, manyetik şarj yok. Bunların hepsi geri geldi. Bu arada hepsi şikayet edilen durumlardı. Ama Apple biliyorsunuz yeniliklerin öncüsü. Dedi ki ben bunu insanlara alıştırırım. Ama yer mi? Yemez. Hani evet, Telefonda işte jack'ı falan her şeyi çıkarttın. Sadece bir tane giriş bıraktın. O telefonda yer ama bu iş için kullanılıyor ve sen genellikle kompakt tasarımlar yapıyorsun. Şarj sürelerin uzun. İnsanlar yanına şarj aletini bile almıyorlar MacBook'ların. Çantaya atıp taşıyorlardı. Şimdi böyle bir değişiklikte kendim için konuşayım. Yanımda çevirici, kart okuyucu, yine bir monitöre falan bağlayacaksam Type-C'den HDMI'ye çeviren bir kablo gibi gibi bir sürü şey yanımda taşımak durumunda kalıyordum ve bence bu çok rahatsız edici bir şey. Ve bunun çok sıkıntısını da yaşadım. Yok işte çeviriciyi unuttum, yanımda kart okuyucu yoktu. Hiçbir şey yapamıyorsun o durumda. Bu şikayetleri Apple sonunda 5 yıl sonrasında dikkate alarak eski haline geri getirdi. Şarjda Type-C'den yani Thunderbolt'tan neden tekrar MagSafe'e yani manyetik bir şarja döndüler bilmiyorum. Ama yine onu da çok isteyen insan vardı. Böyle sokmak yerine tık diye bırakıyorsun, oturuyor. Daha kullanışlı geliyordu bana da bu arada. Bu geliştirmeler değil geri dönüşler diyeyim aslında çok güzel. Çünkü gerçekten tam insanların ihtiyaçlarına göre tekrar tasarlanmış. Benim bu konuda bir şikayetim yok ama Apple'ın bunu 5 yıl boyunca diretmesine sallıyorum. Dediğim gibi tükürdüğünü yaladı ve tasarımda da bir değişiklik var. Eski tasarıma dönülmüş diyebilirim. Birebir aynı değil ama çok benziyor. Dün tanıtılan MacBook'lardan önceki seriler böyle daha keskin, daha kibar bir tasarıma sahipti bence. Ben bu yeni tasarımı çok beğenmedim. Yani gerçek gözle görünce nasıl olur bilmiyorum ama ekrandan gördüğüm kadarıyla çok kibar bir yapıya sahip değil. Genel olarak MacBook Pro olarak ele alacağım. 14 ile 16'yı çok ayırmayacağım. Çünkü neredeyse birebir aynı. Sadece ekran boyut farkları var. Tabii ki boyut yüzünden batarya farkı var ve bir de adaptör farkı var. 16 inçlik daha büyük bataryaya sahip olduğu için aynı sürelerde doldurabilmesi için daha fazla güce ihtiyacı oluyor. Onun dışında her şeyi birebir aynı. Fanlar geliştirilmiş. Önceki nesile göre %50 daha fazla hava akışı yaratıyormuş. Bu da güzel ama ses ne durumda bilmiyorum. Ben MacBook Pro'ların fan sesinden nefret ediyorum. Çok ince tiz bir sesi var. Ses seviyesi düşük olsa bile çok rahatsızlık veriyor. Bakalım bu yenilerde durum nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ha bu arada 14 inç ile 16 inç'in başka bir farkı yok dedim. Bir de kalınlık farkı var. 16 inç bir tık daha kalın yapılmış. Tabi bataryaya da etki ediyor. Şarj süreleri de farklı. Buna da değineceğim. Diğer tükürdüğünü yalama konusuna gelelim. Touch bar'ı da kaldırdılar. Neredeyse her şeyi eski versiyona çevirdiler. Artık sadece fonksiyon tuşları var. Touch bar konusu çok farklılık yaratacak bir mevzu değil ama ben Touch bar'ı sevenlerdenim. Özellikle böyle bir şey yazdığınızda emojileri oradan hızlıca seçebilmeniz, atıyorum bir şey izliyorsunuz timeline'da hareket yapabilmeniz, bu tarz şeyler güzeldi. Bir de yazı yazarken ne denir ona, T9 klavye mi diyorduk eskiden, işte otomatik yazıyı orada tıklayıp direkt yazmak istediğiniz şeyin tamamını yazmadan tıkladığınızda aktarabiliyordunuz. Bu tarz güzellikleri vardı ama çok arıyor muyum? Hayır. MacBook Pro'dan Air'a geçiş yaptım. Fan sesi yüzünden bu arada, onu da belirteyim. Air'da Touch Bar yok ama hiç yokluğunu hissetmedim. Bunu da belirteyim.
Geldik şimdi. Abi adamlar çok tuhaf bir şey yapmışlar. Bana garip geldi. Yani iPhone'lardaki çentiği sevmeyen ve bir ton laf söyleyen o kadar insan varken herkes böyle çentiğin kaldırılacağını düşünürken adamlar MacBook Pro'ya da getirdiler bunu. Tabii bunu yaparken tüm çerçeveler inceldi. Ekran kasa oranı arttı. Fakat yine böyle bir çentik var ortada. Bilmiyorum, bana çok tuhaf geliyor. Tamam, çentiğin olduğu bölge genel olarak kullanmadığımız ölü bir bölge ama tam ekran bir şey izlediğinizde orada yine çentiği göreceksiniz. Yani bilmiyorum, çok yorum yapmak istemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda belirtebilirsiniz bunu. Şimdi biraz gömdüm, artık övmeye geçelim çünkü çok güzel geliştirmeler de var. Şimdi ekran tarafında şöyle bir geliştirme var. Ekran parlaklık seviyesini 1000 nite kadar yükseltmişler. Yani şöyle söyleyeyim, artık telefonlarımızın ekran parlaklık seviyesine kadar çıkmış durumda. En son çıkan iPhone 13 Pro ailesinde de gördüğümüz ProMotion teknolojisi bu bilgisayarlara da geldi. ProMotion ne? Siz kullanırken değişken bir hertz sağlıyor. Maksimum 120'ye kadar çıkabiliyor. Siz bunu sabitleyebiliyorsunuz da bu arada. 60'a kadar diyebiliyorum. Ama bu teknoloji güzel çünkü ihtiyacınız olduğu zaman bayağı akıcı görüntüler görebiliyorsunuz. Ben bu geliştirmeyi de çok beğendim. Sabit 120 yapabilirlerdi bence. Fakat sabit 120 yaptığında bataryayı gereksiz kullanıyor. Bu ProMotion teknolojisi de zaten burada devreye giriyor. İhtiyacı olmadığında hertzi düşürüyor ve daha az enerji harcıyor. Yani siz sürekli kullandığınızda neredeyse hep 120 gibi akıcı bir şekilde görüyorsunuz. Ve sonunda benim sürekli küfrettiğim kamerada değişikliğe gidilmiş. 720p'den 1080p'ye geçilmiş. Diyafram açıklığı arttırılmış, yani daha fazla ışık alıyor içeri. Ve sensör boyutu büyüdüğü için yine bu da ışığa etki ediyor. Apple'ın söylediğine göre düşük ışıkta iki kat performans verebiliyormuş. Bunu da denemek gerekiyor. Mikrofon ve hoparlörlerde bayağı bir geliştirme yapılmış. Tam 6 tane hoparlör dizilmiş içine ve uç taraflarında wooferlar da bulunuyor. Bu woofer motorları sayesinde verdiği bas %80 artmış. Bu çok güzel bir rakam. Tabii ki önceki nesile göre kıyaslıyorlar. Önceki neslin bas performansı bence bir laptop için gayet güzeldi. Arttırılması daha da güzel olmuş. Unutmadan klavyeden de bahsedeyim. Son çıkan Magic Keyboard'un numaratörsüz olanından bahsediyorum. Birebir aynısını hiç değiştirmeden eklemişler. Yani içinde Touch ID vesaire de var. Şimdi gelelim yeni çıkan çiplere. Abi herkes burada patladı. Yok işte M2 çipler gelecek, yok M1X gelecek. Bu konuda Apple hiçbir şey sızdırtmadı. İki farklı çip tanıttı. Biri M1 Pro, biri M1 Max. Ben de şaşırdım bu arada. Ben de M1X bekleyen taraftaydım. M1 Pro ve M1 Max aynı işlemci çekirdeğine sahip. 10 tane işlemci çekirdeği var. Fakat grafik tarafına gelirsek M1 Pro'da 16, M1 Max'te 32 çekirdek var. M1 Max'in bu arada 24 çekirdekli versiyonu da var. Onu da özelleştirmelere girdiğinizde seçebiliyorsunuz. Tabii ki fiyat farkları var. En son fiyatlarda değineceğim. Intel i9 işlemciye sahip son çıkan MacBook Pro 16 ile kıyaslamışlar. İşlemci olarak 2 kat. Söylediğim gibi işlemci çekirdekleri aynı olduğu için bu bu şekilde. Grafik tarafına geldiğimizde M1 Pro 2,5 kat, M1 Max'te 4 kat daha hızlı performans sunabiliyor. Tabi bu bahsettiğim Intel tabanlı MacBook Pro 16'da Radeon Pro 5600M vardı. Ona kıyasla yapmışlar bu testleri. Yani bu bahsettiğim bilgisayarların arasında tam 2 sene var ve 2 senede gerçekten çok acayip performans farkı yarattılar. Bu öveceğim taraflarından biri, yani gerçekten güzel bir mühendislik çalışmasıyla bayağı bir kopardılar işi. Tabii ki iş kısmından bahsediyorum. Hala oyuna çok adapte bir bilgisayar değil. Zaten oyun oynayanların tercih etmediği bir model Mac ailesi. Yani geçen sene çıkan M1 ailesi aslında bir deneme olmuş gibi. Gayet güzel performans veriyor bu arada. Ben M1'den çok memnunum. Fakat böyle tüm deneme yanılmaları orada yapmışlar. Burada da kendilerini kanıtlamışlar. Ve herkesin şikayet ettiği şu durumu da değiştirmişler. M1'lerde istediğin kadar para ver abi, maksimum 16 GB'lık bir özelleştirme yapabiliyordun RAM kısmında. Bu yeni Pro modellerinde parayı basan tam 64 GB RAM'e kadar yükseltebiliyor. Ve şimdi gelelim bataryaya. Benim MacBook kullanmamın en büyük sebebi batarya. Çünkü muadillerine göre, yani PC laptoplara göre inanılmaz fark var. Bu Intel tabanlı olduğunda yine uzundu. M1'e geçtiklerinde enerji tüketimini çok düşürdüler ve bu neredeyse iki katına çıktı. Bu yaptıkları yeni çiplerle bunu biraz daha yukarı taşımışlar. M1'lerde işte 13 saat video izleme gibi veriler varken bu 14 inçlik modelde 17 saate, 16 inçlik modelde 21 saate çıkmış. Oh, <laughs> çok fazla yani. Şey gibi oldum bir anda. Acun Ilıcalı'nın Cedi Osman'a hay maşallah dediği yer var ya. <laughs> Onun gibi oldum.
Sen kaçsın?
Ben 2.5'im.
Ay maşallah.
Ve gelelim beni pert eden diğer özelliğe. Hızlı şarj geldi. Tam yarım saatte %50'sini doldurabiliyor. Bu arada bir saatte tamamı doluyor anlamına gelmiyor. Hızlı şarj o şekilde çalışmıyor. Atıyorum işte %70'lik seviyeye kadar çok hızlı dolduruyor, sonra yavaşlatıyor. Ama acil durumlarda ki %50 şarj bu verilerle çok iyi. Yani söylediğim gibi bu yazdıkları senaryoları ele alırsam 16 inçlik modelde yarım saat şarj edip 10 saat kullanabiliyorsunuz. Yani bunu da çok beğendim ben. Gerçekten neredeyse telefon sürelerine düşürmüşler. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Burada Apple'ı tebrik ediyorum. Şimdi gelelim AirPods 3'e. Ben en çok buna şaşırdım. Videonun başında da söyledim. Abi tasarım çakmasıyla birebir aynı çıktı. Ama Emre Reis şifreyi çözdü abi. Adamı sen 1 dolara çalıştırırsan saati diyor, o da alır kaçırır dışarı satar diyor. Mantıklı. Büyük ihtimalle de böyle olmuştur. Şimdi ben AirPods 3'ün çakmasını incelediğim için tasarımını çok beğendim. Kulağa oturuşu falan da gayet güzeldi. Ben zaten silikonlu kulaklık kullanmayı sevmiyorum. Genellikle açık kulaklıklar tercih ediyorum. Bu konuda benim gönlümü çaldı diyebilirim. Bu arada şunu anladık burada. Bundan sonraki çıkacak kulaklık kuvvetle ihtimal AirPods Pro 2 olacak. Pro ailesi ve normal AirPods serisi ayrı ayrı devam edecek. Tabii ne zaman çıkar Pro 2 bilmiyorum. Ama AirPods 3. nesildeki, ben direkt AirPods 3 diyorum bu arada. İşte o uzun çubuğu kısaltmışlar, biraz daha tombik yapıya getirmişler, içindeki sürücüleri büyütmüşler. Bayağı bir performans odaklı çalışmışlar aslında. Bas konusunda çok iddialı konuştular.
Ben çok merak ediyorum. Yine içinde küçük bir woofer var. Ama söylediğim gibi denemek gerekiyor. Yine diğerlerinde de olduğu gibi tere ve suya karşı dayanıklı, gönül rahatlığıyla spor yapabilirsiniz veya yağışlı havalarda kullanabilirsiniz. Adaptive Equalizer diye bir şey getirmişler. Kulağınıza taktığınızda işte kulakta vurduğu bölgelere göre seste eş zamanlı ayarlamalar yapıp tüm frekansları en iyi şekilde duymanızı sağlıyormuş. Yani bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Bana biraz şişirme gibi geldi bu. Bunun yanında uzamsal ses teknolojisi de var. Yani bizim sanal 7.1'e benzetebilirsiniz. Tam aynı şey değil ama yakın diyebilirim. Kulağınıza takıyorsunuz, işte bir şey izliyorsunuz atıyorum. Ortada surround bir ses var. Arkadan mı yandan mı bunu ayırt edebileceğiniz şekilde veriyor kulağınıza sesi. Kulağınıza sesi. Pardon. Kafanızı çevirdiğinizde sesi de ona göre yönlendiriyormuş vesaire. Çok bunlar detayını bilmediğim konular. Ama söylediklerinin Türkçe meali bu. Kutu da küçülmüş. AirPods Pro kutusu gibi yatay ama biraz daha yandan bastırılmış. Kutunun küçülmesi bence gayet güzel olmuş. Diğer AirPods'larda olmayan MagSafe desteği de gelmiş. Aynı zamanda kablosuz şarjı da destekliyor. Süper hızlı şarj getirmişler. 5 dakikalık şarjla 1 saat dinleyebiliyormuşsun. Bu çok süper hızlı bir şarj değil. Zaten birçok kulaklıkta da var günümüzde. Bunu da biraz şişirmişler orada. Yapacaksın 1 dakikalık şarjda 1 saat dinleme. O zaman süper şarj derim. Batarya süresine de geleyim. Tek şarjda, daha doğrusu full şarjda 6 saatlik dinleme sunabiliyor. Kutuyla da doldur boşalt toplamda 30 saat kullanabiliyorsunuz. Bu ortalama bir rakam. Çok çok daha iyileri var piyasada. Fiyatlardan başlayalım. AirPods 3. neslin 1999 yani 2000 liralık bir fiyatı var. Tam da dolar artışına denk geldi. Bence bayağı yüksek fiyatı. Yurt dışında 179 dolar bu fiyat. Yeni çıkmasına rağmen söylediğim gibi Pro serisini ayrı götürecekler gibi gözüküyor. Pro'da gürültü engelleme vesaire var. Bu modellerde yok. O da fiyata yansıyor. Pro'dan daha yeni bir kulaklık olmasına rağmen daha uygun bir fiyata çıktı ama Pro'nun da fiyatı yükseldi. Apple'ın sitesinde 1899 TL'ye satılıyor. Yani arada 900 liralık bir fark var. Ben deneyimleyeceğim. Stoklara düştüğünde direkt satın alacağım. Bakalım fiyatına gerçekten değiyor mu? Evet, şimdi fiyatlara bakalım. M1'li modeller 14.299 TL'den başlayan fiyatlarla diyor. Yeni çıkan M1 Pro'lu versiyon 23.499 TL. Şu an hala satışta değil, ön siparişte ama tüm fiyatları görebiliyorsunuz. Yine eskisi gibi iki renk var. Hem uzay grisi hem de gümüş rengi var. M1 Pro'nun 14 inçlik model için en düşük fiyatı bu. 23.499. 16 inç'e geçtiğimizde de yine M1 Pro'lu versiyonundan bahsediyorum. 28.999 TL. Fiyatlar bayağı yüksek bu arada. Aşağı indiğinizde M1 Max'e geçtiğinizde fiyat 39.999 TL'ye çıkıyor. 16 inçlik versiyon için. Ki daha bunu konfigüre edebiliyorsunuz işte. SSD'sini arttırıyorsunuz, belleğini arttırıyorsunuz falan. Bu 70 küsür bin liralara kadar çıkıyor. Yok derseniz ben yine M1 Max'i istiyorum ama 14 inç yeterli diyorsanız hemen onun da fiyatına bakalım. Direkt ürünler arasında M1 Max'li versiyonu göremiyorsunuz. Direkt 14 inçlik herhangi bir tanesinin içine tıklayıp aşağıdan seçeneklerle yükseltebiliyorsunuz. Üstüne de maşallah 4400 TL ekliyor.
Bir de bunun 24 çekirdekli versiyonunu yapmışlar. Grafik işlemcisi için konuşuyorum. O da 2200 TL fark ediyor. İşte belleği arttırırsanız bir 4400 daha sokuyor. Şimdi genel yorumlarıma geleyim. Evet, geliştirmeler güzel. Eğer ihtiyacınız varsa, çok profesyonel çalışıyorsanız, 8K editler falan yapıyorsanız evet yönelebilirsiniz. Tabii animasyoncular falan da var bunun içinde. Çok bilmediğim için bayağı sistem gereksinimi oluyor onların. Onlar da tercih edebilir ama günlük kullanım için bu performanslar çok fazla. Onun yerine benim kullandığım M1 modellerini tercih edebilirsiniz. Arada fiyat bakımından gerçekten uçurum var. Bu arada M1 Pro'yu ben hiçbir şekilde önermiyorum. M1 Air almanız en mantıklı seçenek olur. Çünkü aralarında neredeyse hiç fark yok. Sadece işte birinin grafik işlemcisi 7 çekirdek, diğerinin 8 çekirdek. Bir de fan farkı var. Şarj aleti daha hızlı şarj ediyor gibi gibi özellikler. Ama performansları böyle %2, %3'lük farklar yaratıyor. O yüzden fiyat farkını da baz alırsak M1 çipli MacBook Air en mantıklı seçenek olur. Yani ben bir upgrade yapmayacağım. Bu fiyatlar gerçekten yüksek ve ihtiyacım da yok. 16 GB'lık versiyonunu tavsiye ediyorum bu arada tüm M1 MacBook'ların. Pro'da alsanız, Air'da alsanız belleği muhakkak 16 GB alın. Çünkü bir harici grafik kartı olmadığı için belleği de yok. RAM'den kullanıyor bunu. Bu arada aşağıda açıklama kısmına M1'li versiyonların linklerini bırakacağım. Diğerleri zaten daha stokta yok henüz. Ön sipariş verebiliyorsunuz. Söylediğim gibi Mac'e geçiş yapmak istiyorsanız M1 gayet yeterli olacaktır. Tekrarlıyorum, çok profesyonel işler yapmıyorsanız. Biz 16 GB'lık M1 MacBook Air'la 4K'lık videoları çok rahat bir şekilde editleyip render alabiliyoruz ve gayet güzel performans verdiğini de söyleyebilirim. Yine tabii ki bütçe sizin, tercih sizin. Muhakkak lansman hakkındaki ve video hakkındaki düşüncelerinizi aşağıda yorumlara bekliyorum. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.